Herkese selam arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Ozan Seher'e zarar verecek mi? Seher'i bekleyen tehlike ne? Hepsini bu analiz videomuzda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Seher'e zarar gelmesin diyenler ve Ozan'ın dizimizden ayrılmasını isteyenler beğeni tuşuna bassın sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Seher'i büyük bir tehlike bekliyor arkadaşlar. Seher'in Ozan'a güvenerek onun bulunduğu yere gitmesi Seher'in başına bela açabilir. Ozan Seher'i bir daha yeri bırakmayabilir. Hatta Seher'e zarar bile verebilir. Çünkü Ozan Ozan'ın doktoru onu uyarmıştı. Eğer ilaçlarını almazsan halüsinasyon görebilirsin demişti. Ozan Seher'i gönül olarak görecek ve ona gelinlik giydirmek isteyecek ve Seher'le evlenmek isteyecek. Yaman ise Seher'i kurtarmak için her şeyi yapacak ve kurtaracak. Seher ise Yaman'a artık tamamen güvenecek. Peki sizce Ozan Seher'e neler yapacak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha çok emanet analizi gelsin diyorsanız da beğenmeyi, abone olmayı ve yorum